Emre Olur'un getirilmesi ne anlama gelir? Bundan sonrasında Sedat Peker'e bir gözdağı mı, Sedat Peker'e sus mesajı mı, Sedat Peker'i kıskaç altına almak mı, ne bekleyebiliriz, ne anlama geliyor ve karşılığı ne olur? Sedat Peker cephesinden nasıl bir karşılık olabilir? Çünkü tam bir böyle tecrit altında olduğu ifade ediliyor ya, işte sosyal medya vesaire bunları çok fazla paylaşamadığını biliyoruz dolaylı yollardan. Peki ya şimdi onu danışacağız efendim, gazeteci Cengiz Erdinç bizimle birlikte telefon bağlantısıyla. Cengiz Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Çok teşekkürler. Aslında soruları birbiri ardına zaten sıraladım ama şöyle sorayım.
Evet,
Peki ya sonra Emre Olur İstanbul'a getirildi. Bir neden şimdiyi de sormak lazım belki. Yani Emre Olur ilk kez duyulan bir isim değil. Neden şimdi ve bundan sonra peki ne olacak?
evet. Ben o zaman da söylemiştim. Sedat Peker'in en ağır darbesi, en cüretkar işi bu borsa meselesi oldu.
Evet.
Taşkesen'le ilgili açıklamaları daha önce yapmıştı.
SPK.
Ünsal Ban'ın o dilekçesinden sonra bir tanığa da kavuştu. Bu Yeşildağ vesaire hepsinden yani 1,5 yılın en ağır darbesiydi. Çünkü borsa gerçekten çok kapsamlı bir şey. Çok fazla kişiyi ilgilendiriyor. İşin bir yabancı yatırımcılar boyutu var. Ve olaylar artık çok karmaşık bir hal aldı. Bir defa şöyle bir şey, bir hukuk devletini zaten arıyorduk ama hukuk devleti kan davası gütmeye başladı. İşte Süleyman Soylu, Sedat Peker'e açıklamalarına karşı bunu hukuk yerine soruşturmak yerine bir kan davası güdüyor.
Hı hı.
Emre Olur diyelim ki suçlu, yargılanmadan buna kimse karar veremez ama soysuz açıklaması mesela tazminat gerektirir. İçişleri Bakanı'nın böyle bir açıklama yapması hukuku çiğnemektir her şeyden önce.
Evet.
Yani kişiler mahkeme kararıyla suçları kanıtlanana kadar masumdur. Masumiyet karinesi genelde hukuk güvenliğinin en önemli şeylerinden biridir. Ama Türkiye'de bunun ötesinde hukuk güvenliği kalmamış durumda. Şundan dolayı mesela Arnavutluk'ta Thodex'in işte soyup giden insan gözaltına alındı ama hala iade edilmedi. Ya da pek çok kişi var. Mesela Taşkesen'le ilgili iddialar, Ali Fuat Taşkesen'le ilgili iddialar soruşturulmuyor. Bu Sedat Peker'in iddialarının ötesinde en az iki tanık tarafından doğrulanmış iddialar.
Evet.
Ünsal Ban susturuldu. Böyle acayip bir dönem yaşıyoruz. Bir yandan da düğmeye basılmış gibi bir Sedat Peker'e yönelik diplomasi yoluyla elde edildiğini düşündüğümüz bir tecrit, kısıtlama, söz hakkının alınması, öte yandan silahlı saldırılar, bir yandan da işte aynı zamanda basın danışmanının böyle takip edilerek, kan davası güdülerek adeta gözaltına alınması. Bu Sedat Peker'in elindeki ne varsa çok ciddi şeyler olduğunu gösteriyor. Çok garip bir dönem yaşıyoruz. Hukukun alt üst edildiği, medyanın bir yanıyla sindirildiği bir dönem.
Hı hı.
Bir şeyleri söylemek gerçekten artık cesaret istiyor. Söylüyoruz ama bir hukuk devleti yok karşıda. Bir adeta bir şey gibi, ne derler, bir klan devleti gibi ya da bir kabile devleti gibi davranışlar var ve bu Türkiye Cumhuriyeti 100.
Tabii.
yılını kutlamaya hazırlanırken bu hukuku bu ölçüde bu kadar pervasızca çiğnemek olmayacak bir şey.
Böyle.
Burası Muz Cumhuriyeti değil çünkü. Türkiye Cumhuriyeti en azından 3-4 tane anayasa yapmış. Hukukla yönetilen, en azından 1870'lerden beri hukukla yönetilen bir devlet.
Öyle bir geleneği olan bir.
En azından bu çaba var.
Tabii.
Bunu çiğnemek yüzyıllık vatan, millet, bayrak demekle olmuyor. Asıl bir ülkeyi ülke yapan hukuktur. Bunların ötesinde, bunları zaten vatan dediğiniz şeyi, bayrak dediğiniz şeyi, millet dediğiniz şeyi asıl vücuda getiren şey hukuktur. Bir devletin hakları ve yükümlülükleridir. Vatandaşların hakları ve yükümlülüklerine karşı yükümlülükleridir hukuku oluşturan temeli var. Bunun da temeli bireysel olarak hukuk güvencesidir ve bu alabildiğine çiğneniyor. Bir yandan da çok vahim şeyler var. Mesela Sedat Peker'le ilgili bir takım videolar çeken bir ismin öldürülmesi sokak ortasında.
Cenk Çelik mi? Cenk Çelik'in Ümraniye'de öldürülmesi, evet. Evet.
Evet, şimdi bu mafya savaşı gibi gösteriliyor ama buna pek inanan olduğunu sanmıyorum. Tek elden yürüyen acayip bir şey var. Umarım bunun bir tarafında devlet ya da politikacılar ya da hukuka uyması gereken kamu görevlileri yoktur.
O zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz acaba?
Umarım yoktur. Çünkü çok vahim bir tablo.
Yani bir nevi Sedat Peker'in yani olası açıklayacağı ifşa, yeni ifşa vesaire ya da iddialar gündeme getireceği bunları engellemek adına bir gözdağı gibi ya da bir sus mesajı gibi bir şey de örülüyor olabilir mi acaba?
Ha? Aha.
Bütün bunları puzzle'ı bir araya getirdiğimiz zaman önümüzdeki günler için bir beklentiniz var mı? Kısaca onu da sorayım.
Evet. Olabilir ama ben şunu düşünüyorum. Hani bu bir kriz yönetimi, hem Sedat Peker hem de suçladığı kişiler, bütün mekanizma, koca bir sistem açısından bir kriz yönetimi. Burada Peker'in de bir takım hazırlıkları olacak olduğunu düşünüyorum. Şimdiye kadar olmaması abes. Çünkü ilk defa bir şeye alınmıyor, ne derler, kısıtlanmıyor ilk defa söyledikleri.
Tabii.
Daha önce videoları kısıtlandı, Twitter hesabı yine kısıtlandı. Burada bir diplomatik baskı olduğu söylendi. Bir kırmızı bülten var, orası da ilginç. Birleşik Arap Emirlikleri Emre Olur'u geri gönderiyor da kırmızı bülten çıkarılmış Sedat Peker'i tutuyor. Bütün bunlar diplomatik pazarlıkları gösteriyor. Bu uzun süreden beri böyle ve hazırlıksız olduğunu düşünmüyorum. Tam tersine bu yanda da bir hazırlık, bir şey var, bir akıl var ve bir kararlar alınıyor, bir şeyler yapılıyor. Ama bu akıl Sedat Peker'den farklı olarak hukukla bağlı olması gereken bir tarafın aklı.
Evet, tabii. Tabii.
Peker'in de iddiaları tam da bu yöndeydi. Yani hukuk dışılığı 1,5 yıldır her alanda örneklerle, kişilerle anlatılıyor ve savcılar soruşturulmuyor. Tam da Peker'in söylediğini yapıyorlar aslında bir yandan da. Peker'i doğruluyorlar bu tür hukuk dışı davranışlarla ya da yeraltı hareketleriyle.
Tabii.
O yüzden o çok garip bir dönem yaşıyoruz. Ben aşağı yukarı 30 yıldır gazetecilik yapıyorum. Bunun en azından yarısında organize suçla, bu tür devlet mekanizmalarıyla vesaire ilgili haberler yaptım. Buna ilgi duyuyorum, uzmanlaşmaya çalışıyorum bu konuda.
Evet, evet.
Ve bu benim görmediğim bir şey şimdiye kadar. Bu yüzden de bir tahmin yürütmek çok zor. Bir şeyi hatırlatmak isterim. İsmet İnönü'nün sözünü, İçişleri Bakanı bir dönem Faruk Sükan, o da Süleyman Soylu'ya benzer biçimde fevri hareketleri var. Bir gece meclisi bastırıyor Faruk Sükan ve daha sonra İnönü'nün bir açıklaması var. Eşkıyanın bu gece ne yapacağı belli olmaz gibi bir şeyi var. Eşkıya diyor. Aynen o 1960'larda olan bir şeyi adeta bir yeniden yaşıyoruz.
Evet.
Yeniden bir şey gibi.
Ne olacağı belli olmaz diyerek takip ediyoruz biz de elbette.
Elbette. Evet.
Anlamlandırmaya çalışıyoruz.
Evet. Sedat Peker organize suç örgütü lideri. Bu yüzden hüküm giymiş. Ama bir takım açıklamalarda bulunuyor. Bir takım şeyler söylüyor. Ve bunun karşılığı da var. Tanıkları çıkıyor ortaya, belgeler çıkıyor ortaya.
Var, var tabii.
Bunu soruşturmak yerine Peker'i o kriminal kimliğini soyunmak isteyen Peker böyle bir şey yapmaya çalışıyor bir yandan. O kriminal kimliğinin üzerine başka bir şey inşa ediyor. Etti de aslına bakılırsa. Buna karşı hukukla cevap vermek yerine hukuku bir silah olarak kullanmak tam da Peker'i doğrulayan bir şey.
Evet, bunun da notunu buraya düşmek lazım. Bakalım önümüzdeki günlerde nasıl mesajlar gelebilecek mi, nasıl olacak gelirse de.
Evet.
Çok teşekkür ederiz Cengiz Bey, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Kolaylıklar dileriz, sağ olun efendim. İyi akşamlar.